Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte nefis bir börek tarifi yapacağız. Birlikte patlıcanlı börek yapıyoruz. Bu benim rahmetli anneannemin tarifi. Çocukluğumuzda özellikle yaz aylarında çok yerdik. Yapması çok kolay. Bence böyle böreğin içinde patlıcanla kıyma birleşince ortaya muazzam bir lezzet çıkıyor. Ondan dolayı da çok lezzetli oluyor. Gelin ilk önce malzemelere bakalım. 2 tane patlıcanım var. Eğer patlıcanlarınız ufaksa 3 tane de kullanabilirsiniz. Onları alacalı soydum, küp küp doğradım, tuzlu suda beklettim. Ondan sonra da iyice duruladım, kuruladım ve önümde kullanılmaya hazır şekilde beni bekliyorlar. 2 tane domates, domatesi rendeledim. 250 gram kıyma, bir tane soğan, soğanı yemeklik doğradım. 4 tane de yufka kullanacağım patlıcanlı börek için. Hemen yapmaya başlayalım. Önümde bir tava var. Altını açıyorum. Zeytinyağı ısındığı zaman soğanı kavurarak işe başlıyoruz. Yağ ısındı. Şimdi soğanı tavaya alıyorum ve hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Şimdi soğana kıymayı da ekliyorum ve de kıyma pişene kadar kavurmaya devam ediyorum. Sıra geldi patlıcana. Tavaya patlıcanı da alıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Patlıcanı da yaklaşık 10 dakika boyunca kavurdum. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Domatesi ilave ediyorum. Ve de domates suyunu çekene kadar tekrar pişirmeye devam ediyorum. İç harcım hazır. Domates suyunu çekti. Şimdi devam edebiliriz. Önüme bir tane yufka aldım. Yufkayı güzelce açtım. Şimdi onu şöyle kenarlardan katlayarak bir kare haline getiriyorum. Bu arada böyle sebzeli börekler seviyorsanız Kadınlarbilir.com'da nefis bir kabaklı börek tarifim var. Kadınlarbilir.com birbirinden eğlenceli içerikleri bulabileceğiniz harika bir web sitesi. Ben de üyeyim. Sizin de üye olmanızı tavsiye ederim. Şöyle kare haline getirdik. Ondan sonra bıçağı alıyorum ve de böreği, yufkayı, daha börek olmadı, dörde bölüyorum. Şimdi şöyle bir tane karenin üzerine hazırladığım harçtan 2 yemek kaşığı koyuyorum. Ondan sonra onu şöyle kenarlardan kıvırarak katlıyorum. Şimdi bütün yufka bitene kadar aynı şekilde böreğimi hazırlayacağım.
İki tepsi böreğim hazır. Şimdi onları fırına vermeden önce üzerine yumurta sarısı ve susam serpeceğim. Bu arada bu böreklerin hepsini aynı boyutta çıkartabilen olursa lütfen Instagram'da Kadınlar Bilir etiketiyle paylaşın. Görmek istiyorum. Şimdi şöyle bir fırça yardımıyla yumurta sarısını ben biraz suyla açtım. Önce yumurta sarısını her bir tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Üzerinden de susamı bırakıyorum. Şimdi bütün börekleri aynı şekilde süsleyeceğim. Ondan sonra onları 180 derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim. Ve yaklaşık 20 dakika kadar güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Ondan sonra nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Patlıcanlı börek fırında tam 15 dakika kadar kaldı. Üzerinin güzelce kızardığını gördüğüm zaman onu fırından aldım ve de önümdeki tahtanın üzerine dilimledim. Çok güzel, çok iştah açıcı gözüküyor. Çok güzel kızardı. Hemen kendime şöyle minik bir parça kesmiştim. Onu da tatmak istiyorum. Nefis pişmiş. Kıymayla patlıcanın bence uyumu harika. Tadı tuzu çok yerinde. Kesinlikle kuru olmamış. Çünkü neden? Kıymayı ve soğanı kavururken bol yağda kavurduk. Yufkayı yağlamasak bile onun yağı buna yeterince yetti. Ve üzerine de biraz suyla açtığımız yumurta sarısı sürdük. Ondan dolayı bence tadı çok iyi. Umarım sizler de evinizde denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip benimle Instagram'da paylaşmayı unutmayın. Eğer Kadınlar Bilir.com'a hala üye değilseniz üye olmayı da unutmayın. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.